Sözlerimizin yıkıcı olmasını engellemek için söylediklerimizi kontrol edebilmeliyiz. Yakup kitabının başlarında bu öfke konusuna değinmiştir. Aslında Yakup'un birinci bölümde ne dediğini gözden geçirmeme izin verin. Çok ama çok güçlü bir ifade. Sevgili kardeşlerim, şunu aklınızda tutun. Herkes dinlemekte çabuk, konuşmakta yavaş, öfkelenmekte de yavaş olsun. Çünkü insanın öfkesi Tanrı'nın istediği doğruluğu sağlamaz. Bu üç ifadeye baktığınızda öfkeyi kontrol etmek için güçlü bir ilahi formül olduğuna inanıyorum. Bu çabuk dinleme kavramı. Sizi öfkelendiren ya da size saldıran biriyle uğraşırken bunun disiplin gerektirdiği açıktır. Ancak çabuk dinler ve yavaş konuşursak öfkesini ifade eden kişiyi nasıl etkisiz hale getirebileceğimiz şaşırtıcıdır. Aslında çocuklarda bile işe yarıyor ve ben işe yaradığını gördüm. Çocuk öfkelendiğinde ve bir şeyler paylaştığında basitçe şöyle söylersiniz. Onlara duyduklarınızla ilgili geri bildirimde bulunun. Sıklıkla bu durum ortadan kalkacaktır. Dinlendiklerini hissederler. Bu yetişkinlerde de işe yarar. Her zaman değil ama disiplin gerektirir. Bu da öfke karşısında öfkemizi kontrol etmemize yardımcı olur. İşte Yakup'un bize verdiği bu ilahi formül. Şimdi burada 3. bölümde Yakup'un sık sık yaptığı gibi bize bir konuyu tanıtıyor ve sonra bu konuyu daha derinlemesine geliştiriyor. Bu durumda bu konu öfke kavramıdır. Dürüst olmak gerekirse burada daha önce hiç görmediğim bir şey gördüm. Bunun ne olduğunu paylaşmama izin verin. Yakup 3. bölüm 1 ve 2. ayetlerde şöyle söyler. Çok fazla kişi öğretmen olmamalı kardeşlerim. Bence bunlar kardeşler olabilir çünkü daha sonra çeviri yaparken kardeşlerden bahsediyorlar. Kardeşlerim, biz öğretmenlerin daha titiz bir yargılamadan geçeceğini biliyorsunuz. Bu nedenle çoğunuz öğretmen olmayın. Soru şu, neden daha katı bir yargı? Neyden bahsediyor? Açıklamaya devam eder. Çünkü hepimiz çok hata yaparız. Sözleriyle hata yapmayan kimse bütün bedenini de dizginleyebilen yetkin bir kişidir. Şimdi de dil hakkında konuşuyor. Özellikle öfkeyi ifade etmekten bahsediyor. Şimdi işte ilginç bir içgörü. Yakup sadece ne söylediğimizden ya da ne öğrettiğimizden sorumlu olmaktan bahsetmiyor. Bağlamdan da göreceğiniz gibi bunu nasıl söylediğimizden de bahsediyor. Devam ettikçe bunun sadece doğru doktrin değil, aynı zamanda sizin tutumunuz, ifadeniz olduğu açıkça görülüyor. Özünde öfkeden, öfkeyi uygunsuz bir şekilde ifade etmekten bahsediyor. Şimdi okumaya devam edelim ve bağlamı göreceksiniz. Her şeyden önce bazı metaforlar kullanıyor. Bir atı küçük bir gemle kontrol etmek ki bu çok açıklayıcıdır. Kendimi bununla özdeşleştirebiliyorum. Çünkü hayvanı kontrol edebilmek için güçlü bir ucuna ihtiyaç duyan bir atımız vardı.
Şimdi bize itaat etmeleri için atların ağzına uç takarsak tüm vücutlarını yönlendirmiş oluruz. Eğer ata bindiyseniz bunu anlarsınız. İkinci metafor, küçük bir dümenle büyük bir gemiyi döndürmek. Düşünün, gemilerde o kadar büyük olduğu, güçlü rüzgarlar tarafından sürüklendiği halde dümencinin gönlü nereye isterse küçücük bir dümenle o yöne çevrilirler. Sonra üçüncü bir metafor, şiddetli bir orman yangınını küçük bir kıvılcımla tutuşturmak. O da öyle söylüyor. Aynı şekilde burada da gerçeği kelimenin tam anlamıyla bu metaforla dile uygular. Dil de bedenin küçük bir parçası olmasına rağmen büyük şeylere sahiptir. Küçük bir ateşin büyük bir ormanı nasıl tutuşturduğunu düşünün. Bunu hepimiz biliyoruz, bunu gördük. Bazılarımız bunu yaşamıştır. Bilirsiniz, düzgün söndürülmemiş bir kamp ateşi, sıcak bir kömür ya da birisi yere bir sigara atar ve aniden kıvılcım çıkartır. Birdenbire ne olur? Kocaman bir alev. Bu benzetmelerin üçü de çok çarpıcıdır. Çünkü dilin gücünü ve dilin kötülüğünü nasıl ifade edebileceğini gösterirler. Şimdi buradaki bağlamı hatırlayın. Her şeyden önce öğretmen olan bizlere sesleniyor. Şöyle devam ediyor ve ben buna ciddi bir ikiyüzlülük diyorum. Dilimizle Rabbi, babayı överiz. Yine dilimizle Tanrı'ya benzer yaratılmış insana söveriz. Şimdi kiminle konuşuyor? Öğretmenlere. Roma dünyasına hitap ettiği öğretmenler aracılığıyla bile kötülüğü görüyorsunuz. İşte bundan bahsediyor. Sadece ne söylediğimizden değil, nasıl söylediğimizden de daha fazla sorumlu tutulacağız. Şöyle devam ediyor. Övgü ve sövgü aynı ağızdan çıkar. Kardeşlerim, bu böyle olmamalı. Neden bahsettiğini anlıyorsunuz. Açıkçası bu hepimiz için geçerli. Bu paragrafı birkaç güçlü soruyla bitiriyor. Bir pınar aynı gölden tatlı ve acı su akıtır mı? Cevap tabii ki hayır. Bu metaforla nereye varmak istediğini görebilirsiniz. İncir ağacı zeytin üretebilir mi kardeşlerim? Gördüğünüz gibi aslında hepimize sesleniyor. Ya da bir asma incir üretir mi? Cevap tabii ki hayır. Tuzlu su kaynağı da tatlı su vermez. Burada dilin gücünü göstermek için metafor üstüne metafor kullanmıştır. Gördüğünüz gibi bu da bizi başlangıçta belirttiğim ama yeniden ifade etmeme izin verin bu ilkeye götürüyor. Ben buna günahkar öfke diyorum. Sözlerimizin yıkıcı olmasını engellemek için söylediklerimizi kontrol edebilmeliyiz. Bu da bizi Yakup'un burada söylediklerine ilişkin bir düşünce ve yanıt sorusuna götürmektedir. Elçi Pavlus'un sözlerinden yola çıkarak bu kavramı genişletmek istiyorum. Bu yüzden diyorum ki Pavlus'a göre öfke başka hangi şekillerde günaha dönüşebilir? Bir önceki sunumda Pavlus'un Efesliler 4. bölümde yazdıklarından bahsetmiştik. Ben buna acılık adını vermiştim. Her şeyden önce Pavlus bize şunu söyler ve anlamamız gerekir.
Öfkelenin ama günah işlemeyin. Basitçe şunu söylemeliyim ki imanlılar, öğretmenler ve önderler olarak haklı bir öfke duymamız gereken zamanlar vardır. İsa tapınağı temizlediğinde bunu göstermiştir. Bu yüzden Pavlus şöyle söyler. Eğer öfkelenirseniz bu süreçte günah işlemeyin. Yakup'un hitap ettiği kişiler kelimeleri kullanma biçimleri ve ifade ettikleri öfke nedeniyle bu süreçte günah işliyorlardı. Bu ikiyüzlülüktü. Ama Pavlus şöyle devam eder. İşte öfkenizle günah işlediğiniz bir yol. Diyor ki öfkenizin üzerine güneş batmasına izin vermeyin ve şeytana fırsat vermeyin. Burada basitçe bir metafor kullanıyor. Öfkenin acılığa dönüşmesine izin vermeyin. Çünkü bir kez acıya dönüştüğünde Tanrı'nın iradesi dışında öfkeli bir ifade olacaktır. İnsanları incitecek bir şey. Açıkçası Yakup burada Roma dünyasındaki kiliselerde olup bitenlerle ilişkili olarak bu tür bir öfkeyle ilgilenmektedir. Öfkenin günaha dönüştüğü bir başka yol da intikam dediğimiz şeydir. Pavlus bu konuya değinmiştir. Dedi ki, dostlar kendinizden öç almayın. Bunun yerine Tanrı'nın gazabına yer bırakın. Tanrı adil bir yargıç olduğu için intikam alabilecek olandır. Biz değiliz. Çünkü şöyle yazılmıştır. İntikam bana aittir. Karşılığını ben vereceğim diyor Rab. Sonuç olarak öfke ve öfkenin ne zaman günaha dönüşeceği konusunda kurallarımız vardır. Kuşkusuz liderler ve öğretmenler olarak her şeyden önce bununla başa çıkmamız gerekir. Ama bir de bu öğretmenlerin öğrettiği insanları düşünün. Öğrettikleri kişiler de bedensel ya da günahkardır. Bu tür bir öfkeyle nasıl karşılık vereceklerini bir düşünün. Bunu basitçe örnek alırlar. Belki de çocuklarına ve diğer imanlılara aktarırlardı. İleride göreceğiniz gibi bu imanlılar arasında Yakup'un daha sonra bu mektupta ele alacağı muazzam öfkeli durumlar yaşanıyordu. Ayrıca öfkeyi kontrol etmek konusunda 3 güçlü atasözü düşündüm. Çünkü öfkeyi kontrol etmek kolay değildir. Otomatik olarak gerçekleşmez. Şimdi ilahi formülü gördük ve bu da çabuk dinlemek, çabuk duymaktır. Sizinle paylaşmak istediğim atasözleri de dinlemekte hızlı, konuşmakta yavaş, öfkelenmekte yavaş olmanın altını çiziyor. Süleyman'ın Özdeyişleri 14-29. Geç öfkelenen akıllıdır. Çabuk sinirlenen ahmaklığını gösterir. Başka bir deyişle öfkemizi kontrol etmemize ne yardımcı olur? Büyük bir anlayış, algı. Anlayışı nasıl kazanırsınız? Çabuk dinleyerek, bakış açısını yakalayarak. O kişinin öfkesinin nereden geldiğini anlamak ve öfkesinin ardındaki motivasyonu anlamaya çalışabilmek. İşte bir başka Süleyman'ın özdeyişleri 17-27. Gerçekten aynı gerçeği vurgulamaktadır.
Bilgi sahibi olan kişi sözlerini dizginler. İlk özdeyiş anlayışla ilgilidir. Burada başka bir kelime kullanılıyor. Bilgi ve soğukkanlılığını koruyan kişi anlayışlı bir kişidir. Bilgi ve anlayış elbette birlikte çalışır. İşte üçüncü bir özdeyiş. Bir insanın içgörüsü. Anahtar kelime bu, içgörü. Tüm bu kelimeleri bir araya getiriyorsunuz. Bilgi, anlayış, kavrayış. Ona sabır verir ve onun erdemi bir suçu görmezden gelmektir. Ya da şöyle diyebiliriz. Tüm bu öfkenin nedenini gerçekten anlamaya çalışın ve buna uygun bir şekilde karşılık verin. Ama bunu düşünürken insanlarla nasıl iletişim kurmamız gerektiği konusunda bize olumlu bilgiler veren pek çok özdeyişimiz olduğunu fark ettim. En sevdiklerimden birini paylaşmama izin verin. Ben buna olumlu sözlerin gücü diyorum, olumsuz sözlerin değil. Hoş sözler bir bal peteğidir. Bal peteği metaforuna bayılıyorum. Hoş sözler bir bal peteğidir. Tadı tatlı, vücuda sağlık verir. Bir başka çeviride ise şöyle denmektedir. Ruha tatlı, bedene sağlık. Başka bir deyişle bedenimizi ve bedenin günahlarını yansıtmak yerine ruhun meyvesini yansıtacak şekilde karşılık verdiğimizde sözlerimizle bir kişinin kendisini iyi hissetmesini sağlayabiliriz. Bu yüzden ilkeyi bir kez daha tekrarlamama izin verin. Sözlerimizin yıkıcı olmasını engellemek için söylediklerimizi kontrol edebilmeliyiz.